Merhabalar değerli arkadaşlar, değerli kanalımın takipçileri. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Evet arkadaşlar, eğer Medium Mayer'ı tanıyorsanızsa onun şifacı gücünü de biliyorsunuz. Yok eğer bu laf size ağır geliyorsa, anlamıyorsunuzsa o zaman arınma Medium Mayer diye YouTube'da yazın. Benim arınmalarımı izleyin. Nasıl bir nefese sahip olduğumu görün, hissedin. Ondan sonra deyin ki evet, bir insana Allah isterse böyle bir güç, böyle bir enerji verebilir. Bizlere aslında hepimize enerji verilmiş, güç verilmiş. Sadece kimimiz onu kullanabiliyoruz, kimimiz onu kullanamıyoruz. O yüzden sizlere gücümden, enerjimden ve sevgimden paylaşarak geliyorum. Şu an önünüzde yıllarca yazdığım kitaplarım var ki bugüne kadar eğer videolarımı izliyorsanız 20'den fazla kitaba sahibim. Metafizik kitaplar, ne kitabı derseniz araştırın. Medium Mayer kitap yazın, kitaplarım önünüze çıkacak ve bilgilenin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kitap Paranın Efendisi Ol, Sembolizm kitabı. Bu kitaplarda neler var? Öncelikle onu görelim. Sonra içinden çok faydalı bir ritüel sizinle paylaşacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve gördüğünüz gibi muhteşem tasarımla yapılmış kaliteli bir kitap önünüzdedir. İçindekilerle başlayarak sizlere sihrin kovulmuş melekleri Harut ve Marut'u anlattım. Ön girişte niye anlatıyorum? Çünkü sihirdir, büyüdür, bunlara maruz kalıyoruz ve bilgilere sahip olmamız lazım. İlk kadın Lilith'in efsanesini bilenler biliyor, bilmeyenler buradan kısaca öğrenebilir. Ve başlıyoruz renklerin sembolizmden, renklerin şifasından, faydasından, renklerin insanın hayatını değişmesinden. Ben Türkiye'de ilk mumlarla çalıştıkta henüz kimse mumların enerjisinin, renginin faydasını ve etkisini bilmezdi. Diyelim kırmızı mum aşk mumu olduğunu, yeşilin para, beyazın da aydınlık olduğunu kimse bilmezdi. Ama ben geldim bu ilmi gösterdikten sonra insanlar yavaş yavaş herkes renkleri öğrendi, mumları tanıdı. Önceden mumla dua veriyordum. Diyordular ki aa kafir mi bilmem ne mi, eleştiriye maruz kalıyorduk. Ama şu an herkes mumları yakalarak duasını yapıyor. Mum yakmak normalleşmiş. Şimdi elimde görüyorsunuz bu tılsımlar nedir diyeceksiniz. Bu kitabı alana içinde gidiyor. Kitabı sipariş verebilirsiniz ve böyle koruma hazırlamışım. Dualamışım, demişim ki bu kitabın sahibi negatiflerden korunsun. Unutmayın ki her kitabın bir sahibi vardır. O sahip siz de olabilirsiniz. En güzel mucize kitap elinizde olabilir.
Ve gördüğünüz gibi gümüşün rengi, altının güzelliği, enerjisi, ne bileyim rakamların enerjisi, bilim ilim kitabıdır bu. Burada tamamen sizi metafiziğe, rakamlara, renklere, hayvanlara, hayvanların mistik anlamına, bunların hepsinin bol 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 bilgisini verdim. Aklınıza gelmeyen, zikrinize gelmeyen bilgilerle doldurdum. Sonra başladık kitabın adından yola çıkarak paranın efendisi ol. Paranın yükselişi için, çok zengin olmak için, mutluluk için bir ritüel öğrettim. Ritüelimi öğretiyorum, runelerimi söylüyorum. Burada niyetlerimizi, dualarımızı ediyoruz. Allah'tan yardım istiyoruz ve zenginlik, şirinlik duasını burada paylaşıyorum. Sonra geliyoruz bolluk yine zenginlik çalışması, vefki veya tılsımı. Görüyorsunuz ki anlamları, dualar, anlamlar. Yani kimsenin yapmadığı bir çalışmadır bu ki ayetlerle runeleri birleştirmişim. Sonra çocuk hastalıklar tedavisi var buradaki. İhtiyacınız varsa bunu kullanabilirsiniz. Para ve huzurun olması için görüyorsunuz. Evinizi arındırmak için, korumak için. Aşk ve sevgi muhabbet ritüeli paylaşmışım. Aşkın ve muhabbetin güzelliği, kalp hastalarına şifa, yine aşk muhabbet çalışması, yumurta ile koruma kalkanı, kurtulma ve koruma diyerek bütün musallatlı çocukların üzerinde olan negatiflerden kurtulma çalışması, ev girişine koruma demişim, eşin cebine koruma demişim, sana yalan konuşmasın, ihanet etmesin, mekanından negatife atma, dilek niyet çalışması demişim ve sizlere de şimdi çengelli iğne büyüsüyle nasıl nazarı gözü yok edeceğini öğretmişim. Bunu da yaptığınız zaman göreceksiniz ki hayatınıza aydınlık geliyor. Meleklerden yardım demişim. Doğru eşi hayatına evlenmek isteyenler çekmek için ritüel demişim. Negatifi yok etme demişim. Su melekleriyle şifa söylemişim. Su meleği sansaldan nasıl yardım alınır onu öğrettim burada. Hamilelik ve hamilelikte koruma öğrettim. Yani hamile olanlar bile benden yardım alabiliyor. Çünkü şifacıyım. Büyücü falan aklınıza getirmeyin ve arkasında da bu kitaptan önceki kitapların resmini paylaştım ki bilginiz olsun. Şimdi size güzel şekilde evinizi korumak için, evinizi musallattan, negatiften korumak için çok güzel bir çalışma vereceğim. Bu korumanı arkadaşlar evinizin kapı girişinin alt kısmında gizli bir yere çizeceksiniz.
Kırmızı marker kalemle. Bakın çok kolay. Altından Mayer yazın. Burada yazmamama bakmayın. Cümlelerde söylemişim. Altından Mayer yazın ve niyet edin üzerine. Allah'ım evimi, hanemi hırsızlardan, kötü gözlerden, şanssızlıktan, uğursuzluktan koru. Allah'ım üzerimde olan, hanemde olan negatif kuvveleri yok eyle. Bu tılsımlar çok kolay çiziliyor. Kapı girişinin dış ve iç tarafından aşağıdan bir yere çizeceğim bunu. Mayer yazacağım. Kimsenin gözü görmesin. Küçük böyle küçük küçük yazacağım. Tamam mı? Böyle alttan bir yerde yazacaksın. Göze çarpmayan bir yerde, göze gözükmeyen bir yerde yazacaksın. Üzerine elini koyacağım. Bu el benim elim değil. Fatma-i Zehra'nın elidir. Bu el benim elim değil. Mayer'in elidir. Enerji yüklüyorum. Onun Seyit soyuna yardım istiyorum. Niyet ediyorum. Şansım, bahtım bol olsun. Yolum açık olsun. Allah'ım lütfen haneme bolluk ve bereket getir. Bütün işlerimiz rast gitsin. Bizim hayatımızda olan uğursuzluklardan kurtulalım. Bu sembol orada en fazla 41 gün kalabilir. 41 gün sonra silmeniz lazım. Eğer sembol kendiliğinden silinirse demek ki o ev çok güçlü bir negatife maruz kalmış. Demek ki o ev büyü musallatlara maruz kalmış ve otomatik olarak siz normal insansınız, hoca olmadığınız için demek ki o negatifler o hanede negatif yaratarak size göstermiş ki Mayer'in melekleri gösteriyor ki güçlü saldırıya maruzsun, o yüzden silindi. Yani elini alıp silmediğin sürece, çünkü kırmızı markerle silinmez markerle yazarsın daha iyi olur ama o silinmez marker bile su dokunmadan, herhangi bir kimyasal dokunmadan silindiyse demek ki çok güçlü negatif vardır. Bunu 41 gün sonra unutmayın, bir yere not edin. 41 gün sonra onu silmeniz lazım. Normal ne bileyim kireç sökücü mü, çamaşır suyu mu, bir normal tabak, çanak yıkadığınız işte o feri meri onlarla silebilirsiniz. Yeter ki silin, çıksın. Çünkü niye? Yenilemek lazım. 41 gün sonra onu yenilemek lazım. Baktınız ki 41 gün içinde eviniz, hanenizde güzellikler var. Baktınız ki işte iyi gidiyor, işleriniz iyi gidiyor, bolluk var, bereket var. O zaman tekrarlayabilirsiniz. Ben zaten videolarımda sizlere bolluk, bereket, parayla ilgili tılsımlarda öğreteceğim. Evinizin girişine yazacaksınız, işte sandalye yazacaksınız, ekmek kabına yazacaksınız. Ora bura yazdıra yazdıra sizi şifalandıracak. Ama herhangi bir sizde rune çalışması varsa en fazla 41 gün sonra çağınızdaysa yakıyorsunuz.
Bir yere yazdınızsa siliyorsunuz. Lütfen runeleri bedeninize tatu olarak, dövme olarak yazdırmayın. Çünkü runelerin iyi tarafı varsa belirli günden sonra onların yok olması lazım. Çünkü pozitif enerji büyüyüp büyüyüp negatife neden olabilir. Eğer bedeninizde herhangi bir hastalık varsa, bedeninize para enerjisini çeken semboller çizdireceksinizse bedeninizde kanserojen etkileşimler artar, bedeninizde kilo artar, bedeninizde sıkıntılar yaranır. O yüzden dövmelerle ilgili bilgi istiyorsanız yorum bölümünde yazın. Ben de size hangi dövmeler bedene yapılmaz diye bilgi veririm. İsteğe göre ben bu bilgileri sizle paylaşırım. Lütfen bedeninize dikkat edin. Bedeninize acı zarar vermeyin. Allah'ın yarattığına şükredin. Allah'tan başkasına güvenmeyin ve bedeninizi koruyun. Bedeniniz size Allah'tan emanettir. Dövmeleri ben de severim ama biraz onun kötü tarafları da var. Onun o boyasından kana zehir geçebilir, kanserojen etkiler olabilir. Ne olar da olar. Kötü tarafı bayağı çoktur. Ama yine de seviyorsunuzsa, canınıza kastediyorsunuzsa o sizin işiniz. Ben orasına karışamam. Kimseyi de eleştiremem. Bana her türlü insan geliyor. Hayattan dönen mi, yolunu sapan mı, ipini koparan mı, her türlü insan geliyor. Ben kimseyi eleştirmem. Kimseyi de kınamam. Benim işim bakmak, bildiğim yolu göstermek, hayrını buldurmak. Dinlerse hayır bulur, dinlenmezse zararını yaşar. Benim niyetim şifa vermektir. %100, %1 milyon yok, 1 milyar şifacılık yeteneğine sahip olarak çokluca insanların hayatını kurtarmışlığım vardır. Allah'ın izniyle, niyetimle, duamla, sesimle, nefesimle, yöntemlerimle. O yüzden sizler de danışmanlıkta görmek isterim, tanışmak isterim. Eğer seviyorsunuzsa, sesime aşıksınızsa, enerjime aşıksınızsa bu enerjiyle birebir tanışıp ben de sizi tanımak istiyorum. Ömür boyu alanımda, sevgi çemberinde olmanızı istiyorum. Bu videoları yapıyorum ki siz şifalanasınız. Orada mutlu olasınız. Eşinizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla mutlu olasınız. Ananızla, babanızla mutlu olasınız. Hayatınız güzelliklerle geçsin. Allah'ın yolundan sapmayalım. Doğru yolda olalım. Yok Allah inancın yoksa bittiğin gündesin. Yani böyle artık sana çare bulunmaz. Ateistlere yardım etmiyorum. Dine, dile, mensebe bakmıyorum. Gelip bana mensep ayrımı yapmayın. Irkçılık yapmayın. Hiçbir ayrım yapmayın. Ben kediye yardım ediyorumsa, köpeğe dua yapıyorumsa benim gözümde Hayvandır, insandır, ağaçtır, böcektir, hiç fark etmez. Allah'ın yarattığı her kula şifa diliyorum ve şifa yapıyorum. O yüzden sizler de geldiğiniz zaman kime geldiğinizi bilin. Ona göre konuşmanıza, sevginize, iletişiminizde o şekilde davranın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Verdiğim ritüeli yapın. Faydasını görenler herkes bana yazsın. Faydasını görmeyen olmaz. Yeter ki bunu yaptığınız zaman da unutmadan söyleyeyim, abdestli yapacaksınız. İster Müslüman ol, ister Hristiyan, yıkanacaksın, tertemiz olacaksın. O sembolü çizip Mayer'ini yazacaksın. Niyetin üstüne edeceksin. Sadece niyet çalışmasıdır bu. İnşallah faydasını görürsün. Yorumlarını bekliyorum. Seni seviyorum. Allah da bizleri sevsin, bizlere destek olsun, korusun, kovlasın. İnşallah.